Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim Ali Kılınç. Videoma hoş geldiniz ve bugün sizlere map'i nasıl gönderebileceğinizi anlatacağım. Eğer bize map göndermek isterseniz. Şimdi ben şöyle yapmak istiyorum.
Haydi.
Şimdi öncelikle bize gerekli olan dosyalardan biri RAR. RAR'a giriyoruz arkadaşlar.
Bir tek Minecraft var.
RAR'a girdikten sonra buradan Games, Mojang ve dur, Minecraft World.
Gösteririm.
Bakın şurada şeyler var. Mesela ben bunu ne yapacağım? Bunu RAR halinde, bakın şöyle, bunu RAR uzantılı yaptıktan sonra çıkıyoruz. Bakın şöyle çıkıyoruz. Bize gerekli olan Gmail. Gmail'e giriyorsunuz arkadaşlar. Gmail miydi, e-posta mıydı? Tam hatırlamıyorum ama galiba Gmail. Gmail'de şu şeye tıklıyorsunuz. Kalem işareti.
Boş kaleye at bak.
Şuradan ataç işareti var. Ve dosya ekle diyorsunuz, ataç işareti. Dosya ekleye tıklıyorsunuz. Şimdi buradan bir dakika. Burada bir yerde olacak.
Harcı Ahmet sen ben yapamıyorum. Çıkar lan kartını umurumda değil.
Şimdi burada tam olarak yok ama olması lazım sizde, bak. Dur. Şöyle yok. Nedir resimlerde? Resimler değil, videolarda değil. İndirilenlerde. Burada bir yerde olması gerekiyor ama ben bulamıyorum. En son bakın, en son gidilen yerler nerelermiş? Belki burada bir yerde bulabiliriz.
Güzel güzel.
Neyse, durun bir dakika. Şuradan rehber ekle, ayarlar. Şimdi bizim e-postamız necim@gmail.com. Alıcı işte mesela gönderen kişi oyun 27 Güney. Alıcı bakın necim@gmail.com, konu Minecraft, iletim, bunlar mesela dur. Şimdi gönder. Yani sizde şu şey yerine o alttaki, bir dakika, şöyle tıklayın geride. Bakın şu iletinizi yazın yerine yapıştır dersem ne olur?
Evet. Önceden bunu kopyalamışım demek ki. Oyun bombasından bir ileti var bakın. Minecraft ve bu şekilde. Bakın. İleti gelmiş oluyor. Siz de yani bize map'in rarını gönderebilirsiniz. Biz de rahatlıkla map'inizi oynarız. Tabi biliyorsunuz internet gerektiriyor. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.